Merhaba arkadaşlar. İlk animasyon sorumuzla dersimize yine başladık. Sorumuz dikkat istiyor. Lütfen dikkatle bakınız.
Evet abiler, dikkatle bakınız.
Hızınızı neden düşürmelisiniz diye de sorulmuştu. Bakalım neden? A. Hız sınırlamasından dolayı. B. Uyarı levhasından dolayı. C. Sollama yasağından dolayı. D. Hayvandan dolayı. Süreniz başladı. Doğru cevap tabii ki
Hayvan, hayvan.
Şener Şen'in de dediği gibi hayvandan dolayı olmalıydı. Animasyon sorumuzu dikkatlice izlediğimizde ileride şurada bakın bir köpek var.
Vay canına!
Ve bu sebepten hızımızı düşüreceğiz elbet. Geçelim öyleyse ikinci sorumuza. Neden dolayı sollayamazsınız? Bakalım nedenmiş? Dikkatle izleyelim. Aşırı dikkat istiyor. A. Kırmızı arabadan dolayı. B. Motosikletten dolayı. C. Sollama yasağından dolayı. D. Ağaçlardan dolayı. Süreniz başladı. Doğru cevap motosikletten dolayı olacaktı.
Neden, neden?
Peki neden motosikletten dolayı? Bakın şurada karşı yönden gelen motosiklet var ve traktöre yaklaştığımızda zaten sarı kaskıyla sürücüsü de az da olsa beliriyor. Şu an gördüğünüz gibi arkadaşlar. Geçelim diğer soruya. Arkadaşlar üçüncü soruda hazır yeri gelmişken bir şey sormak istiyorum. Elbette aracımızda gösterge panelinde bulunan işaretlerin de anlamını bilmeniz gerekiyor. Peki sorum şu. Şu an aktif kullanımda olan ve yeşil yanan gösterge neydi?
Neydi?
Ve rengi bize neyi ifade ediyor sizce? Süre veriyorum. Ardından kısa videomda kalıcı olması açısından cevap vereceğiz. Farlarla ilgili sınavda neler geliyor peki? Karşımıza neler çıkabiliyor? İlk olarak şunu bileceğiz. Araçta ben far değişimi yaptıysam, far bakımı yapılacak ise kısa farların 25 metreyi, uzun farların ise 100 metreye aydınlatması gerekir. Ben kısa farları yaktığımda 25 metre, uzun farları yaktığımda 100 metreyi görmeliyim. İlk olarak bu. Bir de sınavda en çok gelen kısım ve karıştırılan kısım şu. Kısa farlar yandığında araçtaki gösterge panelinde ne renk ışık yanar? Ya da uzun farlar yandığında ne renk ışık yanar?
Ben kısa farları yaktığımda aracımda yeşil ışığı görmeliyim arkadaşlar. Yeşil bir ışık yanıyorsa sürücüyü de bu şekilde bilgilendiriyor. Araçta kısa farlar yanıyor demektir. Ama mavi ışık yanıyor ise aracımda uzun farlar yanıyor demektir. Bunu sınavda karıştırabiliyoruz. Yeşil uzun muydu, kısa mıydı diye. Ben hep şu örneği veriyorum. Size de bu örneği sunalım. Diyelim ki hatırlarsanız ya da artık hatırlayacaksınız. Önceden ninja kaplumbağalar vardı. Bu ninja kaplumbağalar kısa kısa yeşil yeşil adamlardı arkadaşlar. Buradan hem kısalığından hem yeşilliğinden hatırlarız diye düşünüyorum. Yeşil renk neydi? Sınavda karşımıza çıktı. Neydi yeşil renk? Ninja kaplumbağa, ninja kaplumbağa kısa kısa adamlar. Tamam, kısa deyip cevapladığımızı hatırlayacağız arkadaşlar. Bu kalıcı bir örnek olacaktır diye düşünüyorum. Ne dedik? Kısa farlarımız 25 metre, uzun farlarımız 100 metre, kısa farlarımız yeşil, uzun farlarımız mavi. Ve bir de sınavda temsili resmini veriyor göstergedeki. Bu kısa mı uzun mu diye soruyor arkadaşlar. Kısa farlar mı uzun farlar mı diye soruyorlar. Şöyle bir D resmi var. Ve bu resmin üzerindeki çizgiler uzun. Ne diyeceğiz? Demek ki uzun far arkadaşlar. Bu örnekten hatırlayacaksınız yine. Bir D resmi var. Çizgiler kısa kısa arkadaşlar. Kırılmış bir şekilde, eğimli bir şekilde, açılı bir şekilde yere doğru verilmiş. Buna ne diyeceğiz? Kısa farlar diyeceğiz. Kısa farlar ve uzun farlar. Uzun farların çizgilerinde kırılma yok. Dümdüz ok gibi gidiyor arkadaşlar. Buradan da bunu hatırlayabiliriz farlarla ilgili. Gelelim sinyallerimize.
Cevabı öğrendiğimize göre sorumuzu soralım. Sollamak istiyorsunuz. Doğru davranışınız ne olmalıdır? A. Henüz sollamam, mavi araç sollayabilir. B. Tek sollama ile bütün araçları sollarım. C. Mavi araç sollarsa arkasından takip ederim. D. Bulunduğum şerit sollama yasağını işaret ediyor. Sollayamam. Süreniz başladı. Doğru cevap henüz sollamam, mavi araç sollayabilir olacaktı. Videoya dikkatli baktığımızda mavi araç sola sinyal vererek sollamaya hazırlanıyor. Bu sebeple beklemeli. Mavi araç sollama işlemini bitirince biz de güvenli bir şekilde sollama yapmalıyız tabii ki. Doğru davranış da budur. Geçelim diğer sorumuza. Böyle bir durumda doğru davranış ne olmalıdır diye yine sorumuz geldi. Durumu anlamak için dikkatli bir şekilde bakın. Arkadaşlar bu soruda yine yüksek dikkat isteyen bir soru. Evet, A. Hızımı yükseltirim. B. Hemen sola geçerim. C. Traktöre selektör yaparım. D. Engele yaklaştığım için yavaşlar beklerim. Süreniz başladı.
Doğru seçenek D. Engele yaklaştığım için yavaşlar, beklerim olacaktı. Sebebi ise bulunduğumuz şeritte ileride şurada bakın kar yığını var ve engel teşkil ediyor. Aynı zamanda solumuzda ise bakın yeşil araç ilerliyor ve yanımıza doğru gelmek üzere. Bu sebeplerden dolayı en doğru davranış D şıkkı olmalıydı değerli arkadaşlar. Geçelim diğer sorumuza. Neden dolayı frenleme yapmaya hazırlıklı olmalısınız diye sorumuz geldi. Bakalım neden dolayı frenleme yapmamız gerekiyor? Problem ne? A. Kasisten dolayı, B. Hız sınırından dolayı, C. Motosikletten dolayı, D. Traktörden dolayı. Süremiz başladı. Doğru yanıt D. Traktörden dolayı olacaktı. Çünkü ileride videonun son karesine doğru bir traktörün sağdan çıkış yaptığını görmeniz gerekiyordu. Fark eden, doğru cevap veren arkadaşlarımı tebrik ediyorum.
Ben de sizi tebrik ederim hocam, çok iyi anlattınız.
Bakın arkadaşlar, yolun sağ tarafına bakın. Bakın buraya, işte traktör. Geldik trafik işaret levhaları ile ilgili önemli soruya. İlk olarak levhaları verelim. Şimdi seçenekleri verelim. Ve sorumuz şu.
Dönülmez işareti var. Düz gitmek lazım.
Dönülemez anlamı taşıyan işaret levhası hangi seçenekte bulunmaktadır? Süremiz başladı. Doğru cevap D şıkkıydı ve sola dönülemez anlamı taşıyan tehlike uyarı levhalarından biriydi. Diğer seçenekler peki ne anlam taşıyordu? C seçeneği sola tehlikeli viraj, B seçeneği ise sağa tehlikeli devamlı virajlar, A seçeneği ise dönel kavşak anlamı taşıyan tehlike uyarı işaret levhalarından biriydi. Değerli arkadaşlar, emeğimi beğeniyorsanız
Beğeniyorum.
beğenmeyi ve konuların devamlılığı adına abone olmayı lütfen unutmayalım. Öğrenebilmeniz için elimden gelen her şeyi yapmaya çalışıyorum. Sizlerin beğenmesi, abone olması kanalımın ilerleyişi açısından da önem teşkil etmektedir diyelim. Sınavla alakalı hazırlamış olduğum ders videomla dersimizi bitirelim.
Arkadaşlar yine kısa bir ara verdik animasyon videomuza. Çünkü önemli konulardan biri olan kontrolsüz kavşak konusuna değineceğiz.
Bundan önceki animasyon videomuzda kontrollü kavşak, ana yol, tali yol kavramlarına değinmiş, dile getirmeye çalışmıştım kısa bir şekilde. Sınavda genelde kontrollü kavşak, kontrolsüz kavşak, döner kavşak üzerinden sorular bol miktarda geliyor. Şu şekilde şekiller verilip doğru şekilde numaralandırılması isteniyor sizden. Buna değineceğiz. Öncelikle kavşak nedir? Kavşak iki veya daha fazla karayolunun kesiştiği, birleştiği noktalardaki ortak alanlardır. Yani araçla aracın, araçla yaya gibi yolu kullanan kullanıcıların karşılaştığı yerlere biz kavşak deriz arkadaşlar. Peki kontrolsüz kavşak ne deriz? Kontrolsüz kavşakta kavşak kollarının birbirine olan üstünlüğü belirtilmemiş olan yollardır. Yani kim ana yolda, kim tali yolda, kim bekleyecek, kim geçecek, kimin önceliği var, neye göre gibi soruların arkadaşlar yanıtını sadece kurallara göre bulabileceğimiz yoldur arkadaşlar. Peki bu kurallar nelerdir? Ben bu kuralları şöyle piramit şeklinde sondan yukarı doğru yazmaya çalıştım. Daha çok aklınızda kalsın diye. Bakın en sonda motorsuz araçlar motorlu araçlara yol verecek kuralı var arkadaşlar. Yani şu şekilde şuradaki 2 numaralı araç motorsuz bir araçsa, örneğin bisiklet veya at arabası ise diyeceğiz ki bu 2 numara en son gidecek arkadaş. Sıralamada ben bunu en sona atıyorum diyeceğiz. Ve LTT ve iş makineleri diğer motorlu araçlara yol verecek diyor. Yani lastik tekerlekli traktör arkadaşlar açılımı ya da iş makineleri. Motorsuz aracın üstünde de bu varmış. Eğer 3 numarada lastik tekerlekli traktör olsa, 2 numarada motorsuz bir araç olsaydı bunlar arasındaki geçiş önceliği neydi? Önce lastik tekerlekli traktör geçecek, ondan sonra at arabası geçecek diyecektik arkadaşlar. Şunlar genel kurallar. Diyoruz ki herkes sağındaki araca yol verecek. Sola dönüş yapacak araçlar düz giden araçlara yol verecek. Bölünmüş yola çıkan araçlar bölünmüş yoldaki motorlu araçlara yol verecek. Ya da yine tramvay hattına çıkan araçlar tramvay hattı yolu üzerindeki araçlara yol verecek dememiz gerekecek yine. Ve yine bir de geçiş üstünlüğü olan araçlarımız var ya arkadaşlar. İşte bu görmüş olduğunuz araçlarda en başta ambulansa, daha sonra itfaiyeye, daha sonra hükümlü dediğimiz hükümlü sanığı taşıyan araçları takip eden araçlara ve trafik hizmetleri araçlarına öncelik verecek arkadaşlar.
Bunları birazdan açacağız. Bu kurallara göre şimdi soru çözelim. Soldan gelen araçlar sağdan gelen araçlara, yani herkes sağındakine yol verecek kuralı nedir? Bakın şekil şu. Ne yapacağız arkadaşlar burada? 1 numaranın sağında 2 numaralı araç var. 2 numaranın sağında da, yani en sağda da 3 numaralı araç var. O zaman 3 kapalı arkadaşlar. Daha sonra 2, daha sonra 1. Yani 3, 2, 1 dememiz gerekecekti. Hadi şu soruyu da siz çözün arkadaşlar. Buna ne diyeceğiz peki? Bakın bakalım. Açıklıyorum. Burada diyeceğiz ki bakın 3 numaralı aracın sağında 1 numaralı araç var. Yani 3 en solda, yani bunu en sona yazacağım. 3 numaralı aracın yanında 1 numaralı araç var. 1 numaralı aracın yanında da 2 numaralı araç var. 2, 1 ve 3 numara demem gerekecekti. Sola dönüş yapan araçlar doğru giden araçlara yol verecek kuralı. Bakın 2 numaralı araç doğru gidiyor. 1 numaralı araç da sola doğru dönüş yapıyor. Burada o zaman 2 numaralı araç gidecek. 1 numaralı araç da sonra dönüşünü tamamlayacak, dönüşüne geçecek diyeceğiz. Size bir mantık sorusu arkadaşlar. Burada 2 numaralı araçla dönüş yapıyor olsaydı aynı yöne ne diyecektik? 2 mi önce gidecek, 1 mi? Mantık şu arkadaşlar. Dönüşe en yakın olan araç gidecek. Yani 2 numaralı daha yakın. Bakın 1'e göre önce 2 numara, daha sonra 1 numara gidecek dememiz gerekecekti. Gelelim şu maddelere. Burada 2 numaralı araç at arabası, yani motorsuz araç olsun. 3 numaralı araç da lastik tekerlekli iş makinesi olsun. 1 numaralı araç da normal motorlu araç olsun. Ne diyeceğiz arkadaşlar? 2 at arabası, 3 lastik tekerlekli araç, 1 numaralı normal motorlu araç. Diyeceğiz ki at arabası en sonunda. Bakın en sondaydı. Hemen en sona 2 yazacağız arkadaşlar. Daha sonra 3 numara neydi arkadaşlar? Lastik tekerlekli traktördü. Onu yazacağız. En öne de 1'i. Normal motorlu araç 1. Daha sonra 3. En sonunda da at arabasına dememiz gerekecek. Peki burada 3 numaralı araç itfaiye olsun. 2 numaralı araç ambulans. 1 numaralı araç da normal motorlu araç olsaydı ne diyecektik? Öncelikle 2 numara yani ambulans, daha sonra 3 numara itfaiye, daha sonra motorlu aracımız 1 numara geçecek diyecektik. Arkadaşlar şu kurallardaki mantık şu. Bölünmüş yola çıkan araçlar bölünmüş yoldaki motorlu araçlara.
Yani biz bölünmüş yolu ana yol olarak kabul ediyoruz. Nasıl bölünebilir? Bu yol çizgileriyle bölünebilir arkadaşlar. Yolun ortasında bariyerler olabilir ya da beton bloklar olabilir. O yol ana yoldur. Aynı şekilde tramvay hattına çıkan araçlar da tramvay hattı üzerindeki motorlu araçlara öncelik verecek dediğimizdeki mantık bu. Tramvay hattının bulunduğu yere de biz ana yol diyoruz yani. Şöyle bakın, şurası tramvay hattı. Burada tramvay gidiyor arkadaşlar. 1 ve 3 numaralı araç o zaman ne yapacak? Önce tramvaya yol verecek, öncelik verecek. Daha sonra tramvay hattı üzerine, yani ana yol üzerindeki 2 numaralı araca öncelik verecekti arkadaşlar. Ya da bu yol bölünmüş bir yolsa, ortada beton bloklar varsa yine 1 ve 3 numaralı araç 2 numaralı araca öncelik verecek dememiz gerekecekti. Olaydaki mantık bu arkadaşlar. Size şu soruyu soralım. Zor bir soru. Aslında bildikten sonra kolay ama ne derdik arkadaşlar? Şurada bir numaralı motosiklet, 3 numaralı normal motorlu araç var ve 2 numaralı dönüş yapmak isteyen bir araç var. Burada mantık şu arkadaşlar. Ne yapacağız? Önce düz giden aracı göndereceğiz. 3 numara gitti. Daha sonra kendi sağındaki 2 numaranın sağında ne var? Motosiklet var. Sağındaki aracı gönderecek. Dönüş yapan araçlar sağındaki aracı gönderir arkadaşlar. Motosikleti gönderecek. Daha sonra da 2 numara. Yani 3, 1 ve 2 dememiz gerekecekti arkadaşlar. Bu şekilde. Bir de geçiş üstünlüğü olan araçlar kendi arasında karşılaşırsa ne olacak peki? Ne yaptık hemen? Bakın. En üstte ambulans var. Daha sonra itfaiye var. Yani itfaiye araçları, orman yangınlarıyla mücadele eden araçlar var. Hükümlüyü açalım. Hükümlü neymiş? Hükümlü sanığı taşıyan araçları takip eden veya emniyet ve asayişi korumak için olay yerine giden zabıta araçları var. 4 numaradaki trafik hizmetleri de trafik güvenliğini sağlamak veya trafik kazasına müdahale etmek amacıyla olay yerine giden araçlar var arkadaşlar. Bu şu şekillerde aklımızda kalsın. Bir de arkadaşlar fazla bilinmiyor ve sınavda da zaman zaman belki çıkıyordur, belki çıkmıyordur, tam net bir şey diyemeyeceğim ama kontrolsüz kavşak, bakın arkadaşlar şu görmüş olduğunuz trafik işareti kontrolsüz kavşak işaretidir, levhasıdır. Bu size sınavda sorulsa biz buna kontrolsüz kavşak trafik işareti diyeceğiz. Arkadaşlar kısa bir şekilde özetleyerek anlatmaya çalıştım. Umarım faydası olmuştur. Yine böyle animasyon videolarda yeri geldikçe aralara bu şekilde anlatımları koyup sizleri bilgi sahibi etmeye çalışacağım. Videolarımızı beğeniyorsanız beğenmeyi unutmayın. Konuları takip etmek istiyorsanız da yine abone olmayı unutmazsanız seviniriz. Bir sonraki o zaman konumuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
I think the girls with their nails done now.